Ve evet, takımı komple fullledim. Carvi. Tabi videodan sonra güzel isimler getirdim. Deron geldi, Guendouzi. Yani eski takımdan hiçbir bok kalmadı. Ve takımımız ismi bu oldu. Trabzon diyordum ama internet açıp formalısını, logosunu, zırtını, pırtını indirecektik. O da hilenin gitmesine sebep olacaktı. Oyuncuları sınırsız geliştiremeyecektik. Sadece maçtan maça. Ben de böyle olmasın diye böyle bir şey yaptım. Evet, liderle oynuyoruz. Anwar El Ghazi, Phil Foden, Matteo Guendouzi, Joao Cancelo, Phil Foden, Martin Deron, Deron, Phil Foden, Phil Foden, Matteo Guendouzi, Guendouzi, Matteo Guendouzi, dakika 8. Çok temiz pas, çok temiz gol. Matteo Guendouzi. Lidere var ya, tık tık yapacağım. O liderin en golcü oyuncusunu geçmemiz lazım. Craig. Davidson. Davidson geçti Guendouzi. Joao Cancelo aldı. Anwar El Ghazi. Tanser. Anwar El Ghazi. Matteo Guendouzi'ye top. Guendouzi ilk golün sahibi, yaptı ortasını. Foden. Yok ebesinin nikahı Foden. GörkemD United çok güçlü geliyor. Biz ilk formayı giydik. Ben formaları göstermem. Puh. Matteo Guendouzi. Guendouzi. Açtı oyunu. Ben Chilwell. Pası Josip Drmic. Drmic. Deron. Deron. Martin Deron. İkiledi Martin Deron. Çok temiz bir şut. Johnston. Davidson'a. Davidson'dan Craig. Craig. Matteo Guendouzi söktü aldı. Deron indiremedi. Wotherspoon. Wotherspoon. Deron faul yaptı. Hakemciğim, ona kart vermeyeceksin değil mi? Wotherspoon kullanacak serbest vuruşu. Johnston'a pas. Cancelo kesti. Anwar El Ghazi.
Egazi öyle bir top attı ki çok garip bir top. Mbappe yetişti. Mbappe kaleci de geçti. Mbappe attı. Çok garip bir gol geldi Kylian Mbappe'den. Pas çok garip. Gol çok garip. Ben o pası ortaya bekliyordum da aşağı yaptı. Johnston başlıyor. Davidson. Fazla açıldı. Wotherspoon. Deron söktü aldı. Kaldırdı. Josip Drmic. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe direkt. Tık. O da direkt. Yok ebesinin nikahı. Bir dakika. Abi o maçın son pozisyonu, ilk devrenin son pozisyonu nasıl iki direkt dönebilir? Tamam, Mbappe'yi anlarım. Uzaktan vurdu da o kalenin dibindeki El Gazi nasıl direğe vurdu? Drmic, kaleci Clark. Evet tık. Düştük. Johnston geliyor. Phil Foden. İleri doğru. Josip Drmic. Drmic. Josip Drmic. Josip Drmic. Kurtardı topu. Josip Drmic. Ben forma numaralarını düzenlemedim. Shaughnessy. Martin Deron. Mbappe. Ne voley ama. Kylian Mbappe. Burada Deron'dan Mbappe. Mbappe'den şık bitiriş. Tamam, adamlar oyuncu değiştirdi. Ben de değiştireyim. Matteo Guendouzi yerine Mikel Merino girsin abi. Gervinho ve Podence'i görelim ya bu maç. Nelerdir, ne değillerdir. Davidson. Şöyle bir kay. Sarı ya da kırmızı net. Zaten oyundan çıkıyor. Versen ne olacak? 3 değişiklik yapıyor GörkemD United. Ya yaratıcı olmak gerekirse kendi ismimi koydum. Yaratıcılığımız bu kadar. Cancelo, Gervinho. Trabzon'dayken sakatlık geçirdi. Emekli olacak büyük ihtimal orada. Cancelo, Gervinho, Gervinho. Çok kötü bir şut. Güzel ama güzel deneme, kötü şut. Hem 4-0 bizim neyimize yetmiyor ya. Patrick Schick'i deneriz. Kupa maçında yedeklerle çıkarız. Martin Deron. Yalnız bu adam defansın arkasından mı gidecek? Podence. Daniel Podence. Podence. Daniel Podence. İlk maçta ilk golü.
Daniel Podence. Yalnız bu kadar gol fazla ha. Yalnız yeni giren adam çıktı. Niye çıkardınız ki? Craig. Mikel Merino. Baktı arkadaşlarının dağılımına. Geçmedi pası Foster. Podence. Foden. Mbappe. Merino. Nasıl offside ya? O adam geriden geliyor ama. Ya ileriden geliyor da gole gitmiyorum ki. Atak tazeleyeceğim. Şöyle kay. Geçti onun Militao'yu geçti ya. Ama Militao yeniden kaydı. Komri'den söktü aldı Militao. O adam yerde yatıyor. Öldü herhalde. Arkadaşlar bir bakın ona. Johnston. Wotherspoon bir atak peşindeler. Shaughnessy. Kea. Nasıl faul bu ya? Dalga mı geçiyorsun canım? Ha, faulmüş. Orada buradan bakınca hiç faulmüş gibi durmuyor da. He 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 he. He sen ben misin oğlum? Kea. Gervinho'ya şık top. Gervinho gidiyor. Gervinho attı top önüne. Gervinho. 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 Bu gitar yayıyor sesimi. Eko dalga yapıyor. Ekolokasyon. Öyle. Maçın adamı Marten Deron. Bir gol bir asisti var. 9 puana yükseldik. Şimdi ben size takımı neyi göstermediydim mi? Formalara. Burası stadyumumuz. Şöyle yaptık. Takımı özelleştir, formayı düzenle. Ev sahibi formamız bu. İkinci deplasman bu. Üçüncü formamız bu. Kaleci bu. Deplasman bu. Yani koyu, açık koyu, siyah gittim. Öyle yani. Şimdi burada 4 maç kazan. En az 16 gol at. Peki. Rakibimiz Hamilton. Yine deplasmandayız. Lan deplasmana yine birinci formayla mı çıkıyoruz? Foden. Deron. Kylian Mbappe. Markete bakmadık tüh. Skondras. Ay. Gogic. Templeton. Matteo Guendouzi. Guendouzi gidiyor. Guendouzi. Baktı içeriye. Güzel bir röveşata denemesi olmadı ya. Josip Drmic. Cancelo. İçeri. Çok kötü bir şut. Kaleci Woods.
Guendouzi indiremedi. Ferguson. Gogic. Saris. Olmadı. İmri. Ben Chilwell. Almaya çalışacak topu aldı da. Şöyle orta. Sarris'i geçti top. Kylian Mbappe. Oğlum. Oğlum yap şu hareketi. Vay eşşoğlu eşek. Wood yaptı. Guendouzi indirdi. Anwar El Ghazi'ye. El Ghazi. El Ghazi. Çok güzel bir top. Drmic golle tanışamadı. Wood. Guendouzi indiremedi. Gogic. Templeton. Cancelo. Joao Cancelo gidiyor. Joao Cancelo. McMahon'den çok güzel sıyrıldı. Yaptı ortasını. Neyse güzel deneme. Şöyle Mbappe de indiremedi. Phil Foden. Foden. Ofansif oynattığım için tüm takım ileride. Ama bu iyi bir şey değil. Oo, bu kim lan öyle? Simon Kjaer söktü aldı. Drmic. Foden. Yukarıdan gelen Deron'u gördü. Martin Deron. Baktı kaleye, kaleci Woods. McKinnon. Bitti ilk devre. Gerçi yorula neden yok ama ben bir şey şunu deneyeceğim. Patrick Schick. Federico, bir dakika. Federico gelir misin buraya? Guendouzi'nin yerine girsin abi. Guendouzi ile Schick girdi oyuna. Patrick Schick. Hoppa. İmri'ye çık top. Şimdi ben onu senden söküp almam mı? Alırım canım benim. Hiç zorlama. Patrick Schick'te top. Patrick Schick gidiyor. Patrick Schick. Patrick Schick. Patrick Schick. Patrick. Ah. Çok güzel pozisyon. Patrick Schick. Herkese forma şansı vereceğiz. Deron, Schick, offside. Şunu atacak. O ileri gitti. Rakish Bingham. McKinnon, Simon Kjaer, Josip Drmic'e. Drmic, Patrick Schick, Drmic, Patrick Schick. Patrick Schick. Patrick Schick niye kaldırmıyor? Herhalde algılamıyor. Antrenmanda kaldırıyor. Patrick Schick ilk golüyle tanıştı.
Rakish Bingham. Ferguson. Templeton. Şöyle Federico Valverde. Çok da şık geçti rakibine. Federico Valverde. Valverde. Biraz daha ortada olsaydı güzel bir gol çıkarabilirmişiz. Gerçi gol olmazdı. Kaleci tutardı. Zayıf şutu. Federico Valverde. Pası Drmic. Aradan kaçan Deron'a. Martin Deron. Kaldırdı Gogic. Donati. Templeton. Federico Valverde. Federico Valverde. Federico Valverde. Bu da ilk maçında ilk golünü attı. Anwar El Ghazi olmadı. McMahon. Templeton. Donati. Federico Valverde. Öf. Patrick Schick'e enfes top. Patrick Schick gidiyor. Patrick Schick. Patrick Schick. Patrick Schick. Neler yapıyorsun be çocuk? Gerçi benden büyüktür o ya. Tutup da bu videoyu izleyeceği yok ya bunun. Josip Drmic. Pası Martin Deron. Patrick Schick. Patrick Schick enfes bir çalım. Drmic 4-0 oldu. Josip Drmic attı golü. Ferguson. Patrick Schick. Kaldırdı Anwar El Ghazi'ye. Anwar El Ghazi. Tık tık. <gasps> Ne yaptın lan sen? Oğlum sen ne yaptın? Vay amına koyayım. 4'te 4 yaptı. Görkem Dream League Online'ın kilidini açtın. O internet gerektiriyor. Onu arada kullanırız. Küresel Mücadele Kupası'nda Moreira ile eşleştik. Bir yedek kadroyu dizelim o zaman. Tabii de dizebilirsek. Ruben Vezo. Ruben Dias. Federico Valverde. Idrissa Gueye. Mikel Merino. Gervinho. Podence. Gervinho ile Podence şöyle. Bir de Patrick Schick.
İkinci tur yağmurlu bir hava. Doğan Park'ta. Stadyumun güzelliğine bak be, maşallah be. Her yerini sarmış taraftar. Evet, 4-3-3 oynuyoruz. Geraldes. Sanya. Drame. Kolasinac. Pası Daniel Podence. Bak Sanya. Faul. Çok sert kaydı İdrissa Gueye. Uyardı hakem. Bir uyarıyla geçtik. Ivo. Sogu. Ruben Dias. Patrick Schick. Gervinho. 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 Dakika 11. Sogu. Geraldes. Jander. Roberto. Van der Wiel. Gregory Van der Wiel. Patrick Schick'e enfes bir top. Patrick Schick. Patrick Schick. Vay arkadaş. Oğlum biz onu yakından nasıl atamıyoruz ya? Makaritze dalga geçecek resmen. Ah. Roberto. Federico Valverde. Öf. Podence. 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 Daniel Podence 2. Bak şimdi şöyle yaparız. Sen de şöyle yapar İdrissa Gueye. İdrissa Gueye. Ne yapıyorsun sen? Sanya. Ivo. O top kesilir. Drame. Kolasinac. Pası Mikel Merino. Merino. Makaritze. Kolasinac. İndirdi yerde Sanya. Kolasinac. Schick. Merino. Giden arkadaşı Valverde. Valverde'den Gervinho. Gervinho'dan Schick. Schick. Müthiş bir gol. 3. Tek toplarla geldi GörkemD United. Trabzon diye diye tutturduk ama bir kez de kendi yaratıcılığımızı konuşturalım, değil mi? Schick. Patrick Schick. Geçti. Patrick Schick. Kaleciyi geçemedik. Normalde onu da geçerdim de ben. Bakma.
Şöyle. Aa, aa, ölüyorum hoca. Ve maçın ilk yarısı bitti. Adam değiştirdi. Bakmaya gerek yok. Podence, Valverde, Merino, Gervinho. Hızlı başladık. Gervinho. Hoca faul versene. Allah için bir faul ver be. Allah için bir serbest vuruş kullanayım be. Lan oğlum ne zıplıyorsun şu topun üstünden? Geraldes. Merino. Kayın şunu. Kayın, kayın bana. Gir bana. Adamsın sen. Sen var ya hayatımda gördüğüm en büyük adamsın. Nerede Merino? Merino uzak mesafe. Baktı kaleye Mikel Merino. Yaptı vuruşunu Mikel Merino Makaridze. Gervinho topun başında. Gervinho. İdrissa Gueye kontrol edemedi. Güzel bir serbest vuruştu. Atacağım ama bir dahakine. Şons. Mikel Merino. Federico Valverde. Gervinho geçmedi. Şons. Mikel Merino. Hadi bana kay. Kay bana. Kay bana kay. Kay bana. Bana kay. Kaysana lan bana. Hoca. Hoca sakatlanma göz uğruna kaydırıyorum kendime bak. Gör beni bak. Manyağım ben. Dinamik manyağım. Hadi kaysanıza lan bana. Kayın lan bana. Hah adamsın. Yalnız o sakatlanacak ha. Angelo Neto çıktı. Toze girdi. Gueye topun başında. İdrissa Gueye. Baktı kaleye. Gueye müthiş bir gol. İdrissa Gueye. Artık bir daha kaymamayı öğrenirsiniz. Ah. Geraldes. Patrick Schick. Gervinho. Podence. Daniel Podence. Güzel bir gol. Temiz bir gol. Roberto. Gregory Van der Wiel. Şöyle Patrick Schick. Patrick Schick. O değil offside. Aa değilmiş. Gervinho golüyle tanışabilecek mi? Tanışamadı. Peki.
Forward from the keeper.
Patrick Schick. Federico Valverde. Valverde yaptı ortasını. Orta şut karışımı bir şey o. Olmadı Valverde. Olmadı aslanım. Ve ikinci yarıda bitti. Patrick Schick maçın yıldızı. Bir sonraki kurağımız kimle? Giron'la. Peki. Marcelo Brozovic. Olmaz. Kendi oyuncumuzu yaratabiliyorduk değil mi biz burada? Yanlış hatırlamıyorsam. Groningen maçına has kadroyu bir ayarlayayım. Evet, kadroyu ayarladık. Deplasmanı giyelim bu sefer. Karışmazsa onlar da ev sahipliğini giysin.
So, who'll go home with a point here today? And the home team
GörkemD United'ın ilk 11'i. İlk X1'e de bayıldım. Bu 4-5-1 oynuyor. Rost. Antuna. Deron. Martin Deron deplasman formasıyla çıktılar. Güzel pas. Ben Chilwell. Anwar El Ghazi. Mbappe ta geriden geldi. Cancelo. Foden'a. Phil Foden. Phil Foden direkleri dövdü. Mbappe. Bir dakika, o kafayı ben nasıl vurdum?
And that was a bullet header there. No chance for the keeper. We need to see that
Bir dakika. Anında yeniden oynatma. İleri sar. Adam vuruyor. Benlik bir şey yok.
We're back underway.
Rost.
Goal's going to affect this game.
Kylian Mbappe. Top isteyen Anwar El Ghazi ama Memisevic. Drost. Kendi oyuncumuzu yaratabilirsek bir isim yaratacağız. Güzel bir isim. Kylian Mbappe. Drmic. Drmic kaleci. Kurtarıyor Anwar El Ghazi. Josip Drmic'e. Drmic. Pat. Memisevic. Guendouzi. Matteo Guendouzi. Deron'a. Martin Deron kaleci Pat.
Confident goalkeeping there.
Kaleci çok güzel kurtardı. Şöyle indirdik. Anwar El Ghazi. Anwar El Ghazi. Şöyle. Ah. Çalım yemedi. Ah yemedi o çalım. Ah, yese var ya. Hayatı kayardı onun. Drmic. Josip Drmic. Drmic. Bu kadar basit. Yani hava yaparsan alırım hava. Misal. Van Wert. Rost. Van Nif. Mahi. Mahi. Mahi sen. Ooo, Mahi'ye bak. Ronaldo kesildi başıma. Ben onu bir şamar manyağı yapayım. Gel bakayım. Gel gel, seni defansa tokatlayacağım. Gel. Ah siktir. Ver lan. Öküz gibi de top alıyoruz ha. He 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 he. He olursa söyle he. Fraser Forster. Eder Militao. Gel bakayım Mahi Efendi. Bak bak neler yapıyorum bak. Senin yapamadıklarını yapacağım. Matteo Guendouzi. Guendouzi. Guendouzi kaleci Pat. Çok güzel kurtardı. Pas ver ya, pas vermeyeceğiz. Anwar El Ghazi çok gitti orta yalnız. Militao. Kylian Mbappe Reynan. Militao. Ne oldu? Ne oldu? Ha? Eder Militao. 3-0. Aynen, futbol için güzel maç hoca. Foden. Deron'un kanadına. Martin Deron. Josip Drmic. Drmic geçmedi. Foden. Doğan. Foden. Selep Walters Foden. Güzel şut ama gol değil. Pat. Kea. Offside değil mi? Yok. Şimdi Kylian Mbappe. Olan. He. He he. Drmic. Martin Deron'a. Deron. Deron güzel geçti ama çok açıldı top. Phil Walters Foden olmadı. Tamam, ben yine alacağım ki ondan. O benden sökemeyecek ama. Bu sefer sökemeyecek.
Ulan çok gitti o top be. Rost Kea. Foden. Çok güzel ama biraz hafif kaldı. Ritsuan çıktı. Onun yerine kim girdi acaba?
Keeper sends it long.
Aha, aha, aha.
Well cut out.
Kylian Mbappe. Mbappe. 4-0. Temiz şut, temiz gol. Van Wert. Rost. Kylian Mbappe. Ah. Memisevic, Van Nif. Kylian Mbappe. Bak şimdi. Bak şimdi nasıl gol geliyor. Gelmedi. Peki.
Surely all they can do now is grab a consolation goal. There's not much time left.
Bir atak yiyelim lan. Dokunmayacağım. Bak dokunmayacağım. Bak açıyorum önünü. Bak açıyorum önünü bak. Bak açıyorum baba baba. Baba ne yapacak acaba? Sonra? Sonra? He. He. Anladım. Boş kale. Bir atak yedik, hadi bakalım. He he. Ha atarsan söyle. Bitirme. Bitirme dalağını keserim. Bitirme. Kylian Mbappe maçın adamı, 2 golü var. İyi, 5'te 5 yaptık. Bir başarı daha tamamladık. Heracles Almelo arkamızda 5 puanla. Vincent Janssen. Groningenli futbolcu mu lan bu? Bunu almayacağım. Kendi oyuncumuzu yaratabilir bilme şeyimiz var ya, onu kovalayacağım. Neyse şimdilik burada kalalım. Görüşürüz. Neyle başlayan kim lan o? Ne varmış? Neyse kendinize iyi bakın. Bay bay.